Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Ben geçen önünde adam var. Of. Ne güzel girdim öyle.
Hadi bakalım.
Baş çıktı.
Bütün chest'i aldım. Beni görüyor musun? Bir yere çıkıyorum, bir yere çıkıyorum, bir yere çıkıyorum.
No.
Gör beni, gör gör gör.
İhtiyaç sesini göster. Ha gördüm, tamam yürü. Bu.
Hadi balıkla döveceğiz.
Optifine çok işe yarıyorum şu zoom'u ya.
Eyvah.
Yalnız map bende kasıyor.
Aa, kılıç çıkardı. Oh my fucking god. Kaç.
Git bırak o çocuğu. Bırak o çocuğu.
Lan kaç mal.
Kaçtım oğlum. Hiçbir bok yapamadı. Bir kere bile vuramadı noob. Geliyor arkamdan ama. Ben onu hissettim.
Nasıl? Olamaz, olamaz, olamaz.
Tamam gelmiyormuş gelmiyormuş. Nereye gittin lan?
Biz suya atladım.
Ya bırak orayı, ben yukarıdan. <gasps> Adamlar geliyor. Geldi. Kılıcı var.
Aa!
Adam götünden kan aldı ya. Bir kere buldu. Bir kere daha buldu. Hacker. Hacker. Kaç.
Taş kılıç.
Kaç. Geldi. Geldi geldi arkamda. Kürt. Öldür şunu.
Dur öldüreceğim. Dur. Envanteri çekmem gerek. Çektim.
Lan arkamda lan.
Kılıç, taş kılıç. Çabuk al şunu al.
Ver.
Aa!
Benim canım çok az. Ananı çocuğu. Ah çok az canım.
Oltası var. Bro öldürdüm.
Yemek ver, yemek ver. 3,5 ver. Buldum yemek. Kaç kaç. Güvenli yerlere kaç.
Dur suya düşüyorum. Allah belanı versin, suya düşüyorum.
Kaç oğlum kaç.
Ah, ah, chest, chest diyor. Ya chest vardı burada. Chest almadan gitmem. Aa, aç çıkamıyorum.
<laughs> Allah kahretsin ne kadar noobuz. Gel, ok geliyor bir yerden.
İşte.
Kaç.
Hayır, hayır, gelmesin. Gelmesin. Lütfen. Abi hayır. Neredesin Berat? Ne olur geri dön.
Buradayım buradayım buradayım. Bir yerden ok geldi ama.
Al. Al şunları giy.
Nerede lan? Var mı ben bunu? Ayakkabı giyelim.
Tamam.
Go. Go kaç. Kaç oğlum kaç. Böyle kaçarak oynuyorum.
Dur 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 dur. Şuraya çöp atacağım, çöp. Ah, taş kılıç attım çöp diye.
Al oğlum onu ya. Allah'ım yarabbim ne kadar oynamış. Bir de oyun kasıyor. Dur bir şeyleri kapatayım. Neden kastırıyor oyunu? Hiç oynama oynama oynama.
Uy. Uy.
Uy. Götüm titriyor şu an.
5 yapalım yine.
Aa, Iron set. Kaç lan kaç. Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Oraya gitme, oraya gitme. Abi.
Alırız lan ikimiz. İkimiz alırız lan o adamı.
Nah alırız, nah alırız. Bakayım bir. Oğlum biz o adamı alamayız. Kaç. Alır mıyız lan?
Alırız lan. Nereye gidiyorsun oğlum?
Aa.
Anıl ben de oyun kasıyor. Bir dahaki videoyu sen çekeceksin ha. Bu map'te kasıyor en azından.
Kaskımı taktım tamam. Zırhım artık full.
Adam buralarda bir yerde değil miydi abi? Adam yukarıda lan. Çifte bakmış bekliyor amına. Bekle fall damage yersin. İki çıkma çıkma fall damage yersin. Lan buraya.
İn lan velet. Ah.
Bir şey daha bul lan. Yayın var mı yayın?
Yok.
Bende ok var ya.
Ha yayın var.
At. At vurayım at. Lan şut atsana.
Gel ben gidiyorum abi.
Gitme gitme bak fall damage in. İn. Fall damage'in kralını yiyeceksin. Çok iyi vuruyorum. Öldürdüm. 1,5 kalp.
Aldım itemleri.
1,5 kalp.
Havuza düşecek itemler. Havuza düşmüş. Topladım.
1,5 kalp.
Topladım, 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 topladım.
Aha aynı chat'te bana geldi daha.
Topladım, dur çıkıyorum sudan. Ananı sudan çıkamayacağım.
Lan! Lan!
Eyvah.
Ölme! Kaç kalp?
Abi.
Ya!
Abi. Fuck.
Onu da kaybedeceğim kesin.
Canı fullse çıkarsın.
Abi ya.
Neyse full iron sesin hadi hadi. Bak.
Fuck ya. Dur ya. Chat düzenlemesi.
2002'li bir tane adam var.
Kaç?
2002'li bir adam var.
Nereden bileyim kimin olduğunu?
Adamın şey adı Bartu Gedik 2002.
Türk müymüş?
Evet. Adam full A team var.
Ya bok yedim. Mal gibi gitti suda öldüm amına.
Full iron set gold kılıç. Bir de full iron
Ben bu videoyu atarım lan, adam kestik.
atma atma. Ben
Ne oldu lan?
ha, bokuma gitti yani.
Sesin gitti lan.
Bokuma gitti beşlik.
Bu bokuma gitti 5 yılda. Bok da çıkabilir, güvenemiyorum.
Yani güvenemiyordum zaten. Bok da çıkabilir yani. Ya bokuma gitti video. Bokuma gitti.
Kanka pro taktikleri yaptım ortayı 3'e.
Benim texture pack'te kastırıyor.
Okuma gitti.
Ben bir dahakine diffuse pack'te oynayacağım.
Ne diyorsun oğlum ya, Transformers'ın.
Sen de değilsin kanka. Önemli olan benim. Hala Transformers mıyım?
Hı hı.
Bayan çok piç bir çocuk. Transformers ya duymuyorum bunu.
Yetim piç.
Yetim kal inş. Yok, sakat kal inş. <laughs> Yetim kal inş ne lan? Aa, bir dahaki videoda texture pack olmuş. Bunun da adını sorarsanız şey hot dog. Lan bu texture pack. Böyle çakmak falan çok güzel de kastırıyor yani.
Hı. VS'ye girdi Türkler.
Neredeler? Oğlum ben kırlarda geziyorum ya, hayat burada güzel.
Hmm.
Deathmatch. Abi. Video çıkıyor kanka, deathmatch'e kaldık.
Diamond kılıçlar ve full iron setler. Bir diamond kılıç.
Kimler mi?
Evet.
Aa. Fuck. Fuck you motherfucker. Bende de bir tane diamond var ama iki tane yok işte.
Biri full iron set diamond kılıç.
Tamam bana moralimi bozma kanka ya. Son yemeğimi yiyeyim. Abi 1v1 kalsam yine şansımı denerdim de 2v1 çok zor. Hatta imkansız kaybettim. Belki ok spam yapabilirim ama ok spam deneyeceğim.
Transformers ordu.
O zaman bir dahaki videoda ben çekeceğim.
Hmm.
Oh, video bana gidiyor.
Best Transformers.
Bagdatlı.
Hmm. Bagdat'lı.
Türk'üm. Türk'üm. Hayır. Tamam timiz. Hile adam.
Yalana bak da yalana bak.
Tamam. Tamam dedi. Vuruyor mu o adamı?
Hayır. Oğlum team lan onlar.
Kardeş ne dik yapmayacaksan. Tim olduk lan.
Git yanına döv.
Hayır dönmeyeceğim, dönmeyeceğim.
Dalacak o sana şimdi. Arkadan bak.
Senin tamam avradını sikeyim.
<laughs>
Yaktım.
Mal. Ben sana dedim. Oğlum ergenler sana küfür etme lütfen.
Evinizi sikeyim. İkinizin de. <laughs> Yapma onu. Şeyim var ya. Neydi onun?
Aslında var ya köprünün üstündeyken aşağı düşürecektin. Çarpılıp geberecektin de.
Kardeş payında. Adam gidiyor diyor ki hepinizi sikeyim diyor. Kaçıyorsunuz geri geliyor böyle diyor. İkinizin de.
<laughs>
Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.